Merhaba, kanalıma ve videolarıma hoş geldiniz. Anın enerjisinde aklımızdaki kişi. Evet, kısa bir okuma olacak. Evet, burada yıkılan kule çıktı arkadaşlar. Üçüncü kişiler tarafından bir yıkım yaşamışsınız. Ve buradaki kılıç kraliçesi diyor ki üçüncü kişiler beni yıktı. İkinci bir olasılık da değnek üçlüsü de gördüğüm için söylüyorum. Aklımızdaki kişi sizi yıkmış, size sırtını dönmüş. Ve diyorsunuz ki o bana çok büyük bir ihanet etti, o bana çok büyük bir haksızlık yaptı, yanlış yaptı. Bunu bana yapmayacaktı. Ben yeterince üzüldüm, ağladım, gözyaşı döktüm ama artık soğudum, soğudum. Yani kalbiniz kırılmış. Ve imparator kartıyla o kendini bir şey zannediyor diyor. Öyle diyorsunuz ve aklınızdaki kişi bir yerde yönetici olabilir. Fakat bulunduğu yerde o da sırtından vurulacak. Ummadığı kişiler tarafından psikolojik olarak ağır depresyon yaşayabilir veya onun ayağını kaydıracak bir şey yapabilirler arkadaşlar. Ve bu da yine üçüncü kişiler tarafından olacak. Ve bunu yaptıkları zaman aklımızdaki kişinin enerjisini aşağı çekecekler, işlerini bozacaklar. Eğer kariyer yapıyorsa yapmasına engel olacaklar ve bunu yapacaklar ona arkadaşlar. Burada aklımızdaki kişi ilahi adaleti yaşıyor. Aslında sizin duygularınızı yıktı ama bakın o da yıkıldı. O size sırtını döndü. Güvendiği yer üçüncü kişilerde, bakın üçüncü kişilerde onu sırtından vurdu. Aklımızdaki kişi ektiğini biçmiş. Evet. Uyumlandıysanız sevgiyle alıp kabul edin. Uymayanları üzerinize çekmeyin. Videolarımı beğenip abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, kendinize iyi bakın.